Selamlar dostlarım. Bu videoda testi kırılmadan önce tedbirimizi nasıl alacağız ondan bahsedeceğim. Evinizdeki salonu bir düşünün. Dev ekran televizyon 150.000 TL, ses sistemi, oyun konsolu veya topladığınızda belki 100 bin, belki 150 bin liralık oyuncu bilgisayarınız. Toplamda servet değerinde. Peki bu servet neye emanet? Marketten alınan 100 liralık sıradan bir uzatma kablosuna. Bu çok büyük bir hata. Bir yıldırım düşmesi veya ani voltaj dalgalanması o cihazlarınızı saniyeler içinde çöp edebilir. Kış aylarında çok fazla elektrik kesintisi olduğunu da düşünürseniz bu konu gerçekten çok önemli. Evet, konumuz akım korumalı prizler. Bu prizler gerçekten işe yarıyor mu? Alırken hangi özelliklerine dikkat etmeliyiz? Hangi cihazlarda akım korumalı priz kullanmak sakıncalı? Hepsini anlatıyorum.
Önce kısa bir tanım yapalım. Akım korumalı priz, sıradan bir çoklu priz değildir. İçinde varistör dediğimiz özel bir parça bulunur. Bu parçayı cihazlarınızın önündeki bir fedai gibi düşünün. Şebekeden yüksek bir voltaj geldiğinde bu priz kendini feda eder, darbeyi emer ve arkadaki televizyonunuza, bilgisayarınıza gitmesini engeller. Priz yanar ama televizyon kurtulur. Mantık budur.
Eminim en çok merak ettiğiniz konu, tek bir prize hem televizyonu, hem ses sistemini, hem de bilgisayarı bağlamak mantıklı mı? Cevap net. Evet, çalışır. Ama en güvenlisi değildir. Burada çok önemli bir ayrım var. Televizyon ve ses sistemi genelde tek bir ekosistemdir. Birlikte çalışır, birlikte kapanır. Bilgisayar ise bambaşka bir sistemdir. Güç kaynağı vardır, USB cihazları vardır, modem ve ağ bağlantıları vardır ve voltaj dalgalanmalarına çok daha hassastır. Bu yüzden kağıt üzerinde tek bir akım korumalı priz kullanılabilir olsa da benim net tavsiyem şudur. Televizyon ve ses sistemi için ayrı, bilgisayar için ayrı akım korumalı priz kullanmak her zaman daha güvenlidir. Bu şekilde riski bölmüş olursunuz ve tek bir darbe tüm sistemi aynı anda etkilemez. Ama burada hayati bir şart var. Eğer yine de tek bir prize birden fazla pahalı cihaz bağlayacaksanız, kullanacağınız akım korumalı prizin joule değeri mutlaka yüksek olmalıdır. Çünkü bu priz, gelen ani voltaj darbesini tek başına emer ve kapasitesi sınırlıdır. Marketlerde gördüğünüz 300-500 joule'lük prizler, çoklu ve pahalı cihazlar için yeterli olmaz. Çoklu kullanım için en az 1000 joule, tercihen 2000 joule ve üzeri korumaya sahip bir priz tercih edilmelidir. Düşük joule değeri tek cihaz için yeterli olabilir ama çoklu kullanımda yetersiz kalır ve koruma anlamını kaybeder.
Geldik işin en tehlikeli kısmına.
Akım korumalı priz kullanırken yapılan iki ölümcül hata var. Birincisi, bu prizler hassas elektronik cihazlar içindir. Bu prize asla ısıtıcı, su ısıtıcısı, kettle, ütü veya klima bağlamayın. Bu aletler aşırı yüksek akım çeker. Prizi ısıtır, koruma özelliğini bozar ve yangın riskini artırır. Akım korumalı priz TV içindir, PC içindir. Ütü için değildir. İkinci ölümcül hata, zincirleme priz yapmak. Yani duvardaki prize akım korumalıyı takıp, onun ucuna da gidip başka bir üçlü priz takmak. Bunu sakın yapmayın. Bu işlem koruma zincirini bozar, sigortayı işlevsiz hale getirir ve kabloların erimesine yol açar. Kuralımız net. Duvardaki priz, akım korumalı priz, cihazlar. Araya başka kablo girmemeli. Son olarak, bu priz bir voltaj regülatörü değildir. Elektriğiniz sürekli gidip geliyorsa bu priz onu düzeltmez. Sadece ani darbeleri engeller. Özetle dostlar, 150 bin liralık cihazı 100 liralık kabloya emanet etmeyin. Joule değeri yüksek kaliteli bir priz alın ve içine sakın kettle takmayın. Cihazlarınız size emanet. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Güvenle kalın.